Evet. Evet, şimdi Burak e, bir karar alınmış galiba. Burak'a bırakalım sözü.
Teşekkürler Sayın Murat Özyer yanımızda. Neler elinize gelen bilgiler, sizin duyduklarınız ve e, bizim de duyduğumuz kadarıyla emniyet yetkilileriyle görüşmeler oluyor. Maçın oynanması yönünde bir istek var. Siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bir defa istenmeyen olaylar oldu ama bu olayın başlangıç noktası bugün değil. Ama bugün sağlıklı bir şekilde burada maçı oynayıp ondan sonra maçtan sonra bunların konuşulması lazım. Şimdi e, kulüp yetkililerini içeriye sokmuyorlar. Sen de buradasın deminden beri. E, içeride üç hakem ve saha gözlemcisi var ve emniyet müdürü e, ve özel gü- güvenlik müdürü var. Onlar saat e, sahada tribün liderleriyle konuştular ve e, sen de gördüğün gibi izole ettiler Galatasaray seyircisini. Muhtemelen Karşıyaka, az sayıdaki Karşıyaka taraftarını da dışarıya çıkartıp e, maçı seyircili başlatmak istiyorlar. Ama sonra eğer bir e, tribünden kurallar dışında bir müdahale olursa o zaman sahayı boşaltacaklarını ima ettiler. Henüz e, bize de resmi bir bilgi verilmedi ama demin sen de gördün, Ali Özsoy Bey ile konuştuk. Ondan aldığım şey e, bu yönde ama sonuçta kararı verecek kişiler şu an soyunma odasında. E, ben umut ediyorum e, koçumuz da sakinleştirmeye çalıştı. E, şey tribün liderleri de bir konuşma yaptı. Umut ediyorum sağlıklı bir şekilde bu maç başlayacak. Bu maç bittikten sonra da daha e, bu noktaya nasıl gelendiğini değerlendirmemiz lazım. Şimdi kimsenin burnu kanamadan e, basketbola ruhuna yakışır bir şekilde bu maçın oynanıp bitmesi lazım. İnşallah da e, tabii sporcu için de kolay değil tekrar konsantre olmak ama zaman zaman böyle şeyler olabiliyor. İstemediğimiz şeyler bunlar. E, umut ediyorum e, iyi başlayacak, iyi bitecek bir maç seyredeceğiz hep beraber.
İnşallah bundan sonraki gelişmeler olur. Çok teşekkürler Sayın Özyer. Murat abi, biz soyunma odası koridorlarındayız. Sıcak bilgilerle tekrardan size bağlanacağız.